Onlar geziyor. İlk kamp videomuz için yerimize geldik. Müthiş bir yer keşfettik. Hemen arkamızda göl. Göle sıfır durumdayız. Ben normalde bir sene öncesine kadar acıyı böyle var ya sıfır hiç yemezdim. Bir sene önce bir başladım yavaş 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 yavaş. Acı geliyor ama çok acılı.
Geliyorlar.
Geldiler. Çok sahipsiz ama buralar.
Sahiplendikleri zaman bazı sıkıntılar olabiliyor Onur.